Merhabalar arkadaşlar. Yani karşımda rakibim var Hello Neighbor ve küçük konuk izleyicim Deren Hello Neighbor. Küçük canavar. Bu Hello Neighbor oyunu ismi. Arkadaşlar şimdi bu zili ortaya koyduk ya. Bak bu bardakları burada gördüğümüzü yapacağız. Sonra bu kartlardan gördüğümüzü alacağız. Böyle bakacağız buraya koyacağız. Arkadaşlar hadi o zaman başlayalım.
Şöyle.
Oyun en küçük olan başlıyor. De, baba. Az kaldıysa babamı dede diyecektim.
Oo, en altta ne var? Yeşil. Sonra ne gelmiş? Mavi. Sonra ne gelmiş? Mor. En sonunda da sarı.
Ben tam odaklanamadım ama.
Ben yendim. Bu kartı ben kazandım şimdi.
Ama Derin az önce anlatmıştık sana.
Evet.
Resimdeki.
Odaklanamadım tam.
Neden? Tamam bir daha. O zaman bu sayılmıyor. Hadi bir daha.
Ya niye sayılmıyor? Ben yendim ama. Ben açıyorum bu sefer.
Tamam.
Sıra bende çünkü.
Tamam 1-0 1-0 evet. Hello Neighbor yendi.
Sıra bende. Hazır mısın?
Hemen yap Derin.
Açıyorum. Bir, iki, patlıcan. Açıyorum. Hazır mısın?
Hayır.
Bir, iki, domates. Açtım. Hadi başlayalım.
Başla başla Derin. En altta ne var? Başla.
Kırmızı,
En altta ne var?
En altta kırmızı var.
Koy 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 kırmızı üstüne hadi.
sarı, sonra mavi mi?
Hayır. En alta kırmızıyı koyacaksın Derin.
Pembe.
Evet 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 devam. Zeki basıyor. Hayır ya.
Ah, dur bitir. Aa, ben yapamamışım ya.
Sayılmıyor Derin bas sayılmıyor onunki devrildi. Evet Derin kazandı.
Yanlış koydum be.
Yanlış koydu devrildi.
Sıra sende.
Aa, bu kartı ben kazandım.
İyi ki bir kazandın.
kazandım.
İyi ki bir kazandın.
Şimdi bir kart daha açalım Derin.
Ben karıştıracağım.
Şöyle yapayım da bulamasın bari.
Ben karıştıracağım.
Hı.
Tamam kavga etmeyin hadi. Bir kart daha aç Derin.
Tamam dur. Ya baba.
Hadi.
İyi kırmızı alayım.
Hı.
Evet aç kartı. Derin.
Açıyorum.
Ben açacağım.
Hadi o zaman.
Heh, ben dondurma çıktı.
Çabuk başla Derin.
Oo ne çabuk yaptı ya.
En altta kırmızı. En altta kırmızı. Derin hadi Derin en altta kırmızı var. Evet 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 çok hızlı. Derin çok hızlı. Derin yine kaybettin 2-0 oldu.
<laughs> Sıra bende.
Hello Neighbor 2 Derin 0. 2-1 oldu ya. 2-0 değil.
Bir alt düştü.
İkiyi ben yakaladım değil mi?
2 Hello Neighbor oldu.
Peki ben?
1.